Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İdris emmi de yani. Söylenecek şey mi bu? Abim nasıl yansın balabanı?
Seviyorsa yenecek. Başka çaresi yok Fidan'ım. Mecbur.
Bir daha söyle.
Seviyorsa diyorum yenecek.
Onu mu diyorum ben Adem?
Fidan'ım.
Ne güzel söylüyorsun.
Sen iste hep söylerim Fidan'ım.
Söyle Adem. Hep söyle. Çok mu özledin?
Özledim ya. Özlemem mi hiç? Sen bana böyle bakıyorsun ya. İçim bahar, çiçek oluyor.
Başka?
Öyle oluyor işte. Öyle içim çocuk gibi.
Sen abimle konuşmadın değil mi daha?
Konuşacağım dedim ya Fidan'ım.
Abim sevinir bence söylesen Adem. Kardeşi gibi de sever seni, sen de biliyorsun. Öyle başta kızar filan ama o da anlar bizi de.
Yani öyle pek de kolay kabul etmeyecek gibi. Ben dağlarda ölümle kol gezeyim. Ardından sevdiklerinin peşine düşsünler gibi laflar etti şu görücü meselesinde.
Nuran'a da görücü gelmiş geçen şehirden. Yakında bana da gelirler gör bak. Bir de babam verirse beni görürsün sen.
Sen neler diyorsun Fidan'ım ya? Söz verdim ya sana, konuşacağım ben. Murat diyeceğim, sen benim hem ortağımsın hem yoldaşımsın diyeceğim. Gönül bu diyeceğim. Gönül bu döndü dolaştı. Fidan'ın dallarına kondu diyeceğim. Yuva yaptı orada. Fidan yuvası olsun istiyor diyeceğim. Sevdalandı fidana. Gönlünde büyüdü, kök saldı. Koca bir ağaç oldu. Dalları göğsümü, gönlümü kapladı. Bunu bil böyle Murat diyeceğim. Ben fidanı seviyorum diyeceğim. Bu hikayeyi kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olun.